Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. İlk olarak Suriye'deki son durumu aktaralım. İran rejiminin Afganistan'dan Suriye'ye kendisi için savaşacak terörist taşımaya devam ettiğini görmekteyiz. Suriye çölünde faaliyet gösteren Afgan, İran destekli milislerin resimleri Deir Zor, Rakka, Hums gibi bölgelerden servis ediliyor. İran destekli şahısların Suriye'de devrim muhafızları tarafından finanse edildiği ve donatıldığı cümlesi de burada kullanılmış. Daha önce bununla ilgili haber yapmıştık. Afganistan'ın Şii bölgelerindeki şahıslara İran kimliği verilmek ve ailelerine bakmak şartıyla bu kişiler para da alarak Suriye'ye ordumuza karşı savaşmaya yollanıyor. Fakat İran'a yine bilinmeyen insansız hava araçları da darbe vurmaya devam ediyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi tarafından yapılan açıklamada, Fırat'ın batısındaki Deir Zor'un doğu kırsalında İran'a bağlı milislerin etkisi altındaki Suriye'nin Ebu Kemal kentinde yine şiddetli bir patlama meydana geldi. Patlamanın ardından özellikle kentteki Ayşe Hastanesi bölgesinde dumanlar yükselirken patlama sonrasında şehrin üzerinde tanımlanamayan insansız hava aracının uçuşu oldu ve bu uçuşta aynı zamanda bu olayın denk geldiği ifade ediyor. İşin özeti İHA'lar yaptı demek istemişler. İHA'ların İran milis bölgelerine hedef alıp almadığına dair henüz doğrulanmış bir kanıt yok. Son zamanlarda özellikle stratejik öneme sahip Ebu Kemal'e hangi ülkeye ait olduğu bilinmeyen İHA'lar tarafından sık sık hava operasyonu gerçekleştiriliyor. Artık hangi ülke olduğu da tahmin edilebilir. Diğer gelişmelere bakalım. Öncelikle şunu söyleyelim. Somaliler ülkemizden şikayetçi olmaya başladı. Neden derseniz, bir dükkanı görmektesiniz. Buradaki Somali kelimesine bile bazılarının tahammül edemediği ifade edilmiş. Şu cümleyi kullanıyor Somalili kardeşimiz. Somali kelimesine tahammül edilmedi ve böylece Somali sofrası güzel yurt sofrası oldu. Ayrıca böylece bir devir kapanmış oldu ifadesini kullanıyor. Bununla ilgili detaylara bakalım. Somaliler şu değerlendirmeyi yapmış. Somaliler Türkiye'yi ve insanlarını çok seviyor ve saygı duyuyor. Ancak Ankara Belediyesi'nin Türkiye'deki insanlarımıza daha iyi saygı duymasını ve onlara daha iyi davranmasını talep ediyoruz. Ayrıca Türkiye'deki Somali Büyükelçiliği'nin Türk yasalarını Somali vatandaşlarına açıklayan bir videoya sahip olmasını umuyoruz değerlendirmesi gelmiş. Muhammed Abdullah şu değerlendirmeyi yapıyor. Hiçbir sonuç alamadık. Ayrıca buradan yazdığım buzdağının görünen kısmıdır. Biz her şeye rağmen iki halkımızın arasındaki ilişkiye, ekonomi ve sosyal alanda katkıda bulunmaya devam edeceğiz. Biz bir kurumun yaptığı ayıp için Türkiye'ye küsecek kadar değiliz. Oradaki memurlar adımızdan rahatsız olmuş ya da rengimizden, artık onlara kalmış. Ancak bize yapılan kesinlikle sadece bize zarar vermiyor. Biz Türkiye'de kaldığımız sürece yasa ve kanunlara şimdi yaptığımız gibi riayet etmeye devam edeceğiz. Buradaki işlerimiz iyi olursa da olmasa da şeklinde değerlendirme geliyor.
Yine bununla ilgili Middle East Eye'da da haber servis edilmiş. Yine Nasir abi de şu değerlendirmeyi yapıyor. Değerli yetkililer, Kızılay'daki iş yerimize her gün veya birkaç günde bir neden polis geliyor? Yerimizde yemek yiyen müşterilerimize neden kimlik kontrolü yapıyor? Hapse atıldık. on senedir Türkiye'de yaşıyoruz ve vergi mükellefiyiz. Bizi yok sayıp oturma izinlerimiz iptal edildi. Türkiye'ye yatırım amaçlı gelen insanlar deport edildi. İşverenlerimizden bazıları bu sıkıntılardan dolayı iş yerlerini devredip Türkiye'yi terk etti. Bu muamele sadece bizi değil Türkiye'nin itibarına da zarar verir cümlesini kullanmış. Şeklinde kendilerinden Ankara Belediyesi'ne tepki gelmiş. Somali demişken Sudan'a gidiyoruz. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Sudan askeri kaynakları Etiyopya ile Sudan arasındaki tartışmalı Faşaka bölgesinde Sudan askerlerinin ateş açıldığını ve altı askerin öldüğünü duyurdu. Burada Etiyopya zaten Tigraylarla mücadele edemezken neden Sudan'a yönelik bu hamlede bulundu? Bu da ilginç. Askeri güç olarak Sudan'ın daha iyi olduğu söyleniyor çünkü Etiyopya çok sayıda askerini kaybetmiş durumda ve Mısır tabii ki de Sudan ordusuna destek veriyor. Detayları aktaralım. Sudan, Etiyopya güçlerinin doğu sınırlarındaki saldırısını püskürttüğünü duyurdu. Sudan medyası Sudan ordusunun dün sabah erken saatlerde Etiyopya güçleri ve Amhara milisleri tarafından doğu sınırında gerçekleştirilen saldırıyı kesin olarak püskürttüğünü duyuruyor. Sudan Tribün internet sitesine göre üst düzey askeri kaynaklar şu açıklamayı yapıyor. Sudan ordusu Etiyopya kuvvetleri ve Amhara milislerinin Barakat Nura'nın doğusunda Malakava yerleşim yerindeki Sudan topraklarına yönelik saldırısına yanıt verdi ifadesi kullanılmış. Ağır silahlarla yapılan operasyon cumartesi günü öğleden sonraya kadar devam etti. Etiyopya tarafından yapılan saldırının iki şeyi başarmayı hedeflediği de ifade ediliyor. Kaynaklar bunlardan birincisinin Sudan'da ekilen yaklaşık on bin dönümlük araziyi hasat etmek için çalışan büyük Amhara çiftçilerini etki altına almak. İkincisi Tigray Halk Kurtuluş Cephesi güçlerinin Bahir Dağ bölgesi üzerinde ilerlemesinin önünü kapatmak ifadesi kullanılmış. Tigray Halk Kurtuluş Cephesi güçleri de Bayır Dağı ve başkent Addis Ababa'ya doğru ilerlediklerini açıklamıştı. Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmed ise yaptığı açıklamada düşmanı toprağa gömme sözü vermişti. Bunu da hatırlatalım. Diğer gelişmelerimize bakalım. İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenen Parlamentolar Arası Birlik P A P yüz kırk üçüncü Genel Kurul toplantısına katılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Pakistan Milli Meclis Başkanı Esad Kayser'le bir araya geldi. Şentop, Pakistanlı mevkidaşıyla görüşmesinde Türkiye ve Pakistan arasında süregelen dayanışma diğer ülkelere örnek teşkil edecek niteliktedir. Gücümüzü halklarımız arasındaki istisna yakınlıktan alıyoruz açıklaması yapıldı.
Daha sonrasında Meclis Başkanı Şentop'un Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Parlatino Başkanı Jorge Pizarro Soto'yla görüştüğü de ifade ediliyor. Ve beklenen gün geldi şeklinde bir video paylaşılıyor. Milli Uzay Programı'nın bir parçası olan ve ülkenin iki bin yirmi üçte uzay projeleri arasında yer alan Doğu Anadolu Gözlemevi'nde tarihi bir eşik aşılmış oldu. Yapımı Rusya'da tamamlanan dört metre çapındaki merceğin dün gece Erzurum'a ulaştığı duyuruldu. Bununla ilgili görüntüler servis ediliyor. İncirlik üssüne gidiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden komutanlar Greg Brady ve John Ciro Macri, İncirlik'teki NATO görev gücünün komutanı İspanyol Yarbay Antonio Miro'yu İspanyol Birliği'nin hava ve füze savunma tatbikatının Ramstein üssündeki tatbikata katılımı istişare edilmiş durumda. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian da dün gece saatlerinde Türkmenistan'a gitti. Aşkabat'ta Özbekistan Dışişleri Bakanı Abdülaziz Kamilov'la Özbekistan'la İran arasındaki ikili ilişkileri görüştü cümlesi kullanılmış. P L A Çin Halk Kurtuluş Ordusu Hava Kuvvetleri kendileri avcı uçaklarıyla Tayvan hava savunma sistemlerine hassas operasyonlar gerçekleştirmek için tatbikat düzenlediklerini duyurdu. Fransız basını Liberation'a göre Hafter, Fransız firması Nexa'dan gözetleme sistemi satın aldı. Libya ile Yunanistan Aralık ayında yapılacak seçimlerin güvenliğini görüşmüş durumda. Buna ilişkin haber servis ediliyor. Evet dostlar, çok sayıda gelişmeyi aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.